Bismillahirrahmanirrahim. İki çift vardı. İkisi de aynı yıl evlendi. Aynı problemler, aynı zorluklar. Ama 5 yıl sonra biri hala mutlu, diğeri boşanmanın eşiğinde. Neden? Cevap: 7 İslami kural. Biri biliyordu, diğeri bilmiyordu. Bu 7 kural evliliği değiştirir. Garantili. Hiç düşündünüz mü? Neden bazı evlilikler huzurlu, bazıları sürekli kavgalı? Neden bazı çiftler yıllarca mutlu, bazıları ilk yılda bitiyor? Bugün size evlilikte huzurun 7 sırrını öğreteceğim. Her birinin gücünü, nasıl uygulanacağını. Evliliğiniz değişecek. Videoya başlamadan önce Allah rızası için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah hepimizin evliliklerini huzurlu etsin, ailelerimizi korusun inşallah. Birinci kural, namazı beraber kılmak, özellikle evde kılınan namazlarda. Peygamber Efendimiz buyurmuştur: "Sizin en hayırlınız ailesine karşı en hayırlı olanınızdır. Ben de aileme karşı sizin en hayırlınızım." Bir çift anlatıyor. Evliliğimizin ilk yılıydı. Her gün kavga, küçük şeyler, büyük şeyler, her şey. Yorulmuştuk. Bir gün kayınvalidem dedi, çocuklar sabah namazını beraber kılmayı deneyin. İkisi de uyanın, beraber kılın. Garip geldi ama dedik deneyelim. İlk gün zordu. İkimiz de yorgun ama kalktık. Abdest aldık. Beraber namaz kıldık. Koca imam oldu, ben cemaat. O an bir şey hissettim. Bağlantı. Sonra oturup çay içtik, konuştuk. O sabah hiç kavga etmedik. İkinci gün yine beraber kıldık. Daha kolay oldu. Üçüncü gün alıştık. Bir hafta sonra kavgalarımız azaldı. Bir ay sonra neredeyse hiç kavga etmiyorduk. 3 yıl oldu. Her sabah beraber namaz kılıyoruz. Bazen akşamda. Evliliğimiz bambaşka oldu. Artık kavga etmiyoruz. Sorunlar oluyor tabii ama hemen çözüyoruz. Namaz bizi bağladı. Sadece birbirimize değil Allah'a. Bu bağ her şeyi değiştirdi. Başka çift anlatıyor. 10 yıllık evliydik. Son 2 yılda soğumuştuk. Konuşmuyorduk bile. Ayrı odalarda uyuyorduk. Boşanmayı düşünüyorduk. Bir arkadaş dedi: Son bir şans verin. 40 gün boyunca sabah namazını beraber kılın. Sadece 40 gün. Sonra karar verin. Dedik tamam. İlk 10 gün çok zordu. Birbirimize bakmıyorduk bile. Ama namaz kılıyorduk. Sonra bir şey değişmeye başladı. Namaz sonrası günaydın demeye başladık. Sonra kısa sohbetler. Sonra kahvaltı beraber. 40 gün sonunda boşanmaktan vazgeçtik. 6 ay sonra eskisi gibi olduk. Hatta daha iyi. Namaz bizi kurtardı. Beraber ibadet etmek, beraber Allah'a yönelmek evliliği kurtarıyor. İkinci kural, her gün seni seviyorum demek. Kelimeler önemli. Peygamber Efendimiz Hazreti Ayşe'ye derdi: Sen benim için güneş gibisin. Övgü, sevgi sözleri sürekli söylerdi. Bir adam anlatıyor. 15 yıllık evliydim. Hiç seni seviyorum demezdim.
Zaten biliyor diye düşünürdüm. Eşim de bana demezdi. Soğumuştuk. Bir gün bir konferansta dinledim. Konuşmacı dedi, erkekler her gün eşinize seni seviyorum deyin. Her gün, sabah, akşam, öğle deyin. Garip geldi. Ama o gece eve gittim. Eşim mutfakta. Gittim, seni seviyorum dedim. Şaşırdı, gözleri doldu. 15 yıldır ilk defa duyuyorum bunu dedi. Ağladı. O an anladım ne kadar büyük hata yaptığımı. Ertesi gün yine dedim. Üçüncü gün yine. Bir hafta sonra o da demeye başladı. Ben de seni seviyorum. Bir ay sonra evimiz bambaşka oldu. Gülüşüyorduk, konuşuyorduk, sarılıyorduk. Sadece 3 kelime. Seni seviyorum. Ama bu 3 kelime 15 yılın buzunu eritti. Başka kadın anlatıyor. Eşim romantik değildi. Hiç övgü, hiç tatlı söz. Sadece ne var yemekte sorusu. 8 yıl böyle geçti. Çok mutsuzdum. Bir teyze dedi, kızım sen başla. Sen önce sevgi sözcükleri kullan. Adam değişir. Dedim olmaz, bana hiç demiyor ki. Dedi, sen yine de söyle. Başladım. Her sabah günaydın aşkım dedim. İlk hafta tepki yok. İkinci hafta hala yok. Üçüncü hafta bir sabah o dedi. Günaydın canım. Şok oldum. Devam ettim. Yemeğin çok güzel oldu. Teşekkür ederim. Çok yoruldun bugün değil mi gibi şeyler. 2 ay sonra o da söylemeye başladı. Seni seviyorum dedi. İlk defa. Ağladım. Şimdi 2 yıl oldu. Her gün birbirimize sevgi sözleri söylüyoruz. Evliliğimiz harika. Üçüncü kural, birbirinizin ailesine saygı göstermek. Kayınvalide, kayınpeder, eşinin kardeşleri. Allah buyuruyor, akraba haklarını verin. İsra 26. Bir gelin anlatıyor, kayınvalidemle 5 yıl savaştım, her şeye karışıyor diye. Eşimi onu seçmeye zorluyordum. Ya ben ya annen diyordum. Evlilik mahvoluyordu. Bir gün bir alim anlattı. Erkeğin annesine iyi davranmak, erkeğin kalbine giden yoldur. Düşündüm. Yanlış yapıyordum. Eşimi zorlamakla onu kaybediyordum. Kararımı verdim. Kayınvalideme iyi davranmaya başladım. Telefon açıyorum. Anne nasılsınız diyor. Diyorum. Ziyarete gidiyorum. Hediye alıyorum. İlk 2 ay kayınvalidem şaşırdı. Sonra yumuşadı. 6 ay sonra çok iyi olduk. Şimdi 3 yıl oldu. Kayınvalidem benim en büyük destekçim. Eşim çok mutlu. İki en sevdiğim kadın barıştı diyor. Evliliğimiz mükemmel oldu. Çünkü ben annesine saygı gösteriyorum. Başka damat anlatıyor. Kayınpederle problemim vardı. Sürekli karışıyordu diye düşünüyordum. Eşimi kızıyordum. Babana söyle karışmasın diye. Eşim ortada kalıyordu. Bir gün bir abi dedi, kardeşim, eşinin babasına saygı göster. O seni kızına emanet etti. Onun gözünde hala küçük kızı. Anladım. Kayınpederin tavsiyelerini farklı görmeye başladım. Karışmıyor, ilgileniyor diye. Ona saygı göstermeye başladım. Fikir soruyorum. Teşekkür ediyorum. Bir yıl oldu. Şimdi kayınpederle çok iyiyiz. Eşim çok rahat. Nihayet babamla barıştın diyor. Ev huzurlu. Çünkü aileler barışık. Dördüncü kural, gece öfkeli yatmamak. Kavga varsa yatmadan önce barış.
Peygamber Efendimiz buyurmuştur: Mümin kardeşine 3 günden fazla küs kalmaz. Bir çift anlatıyor. Her kavgamız günlerce sürüyordu. Biri küsüyor, diğeri konuşmuyor. Günler haftalar geçiyor. Ev cehennem oluyor. Bir gün bir vaizde dinledik. Gece yatmadan önce barışın, ne olursa olsun. O gece çözün. Dedik deneyelim. O akşam kavga ettik. Büyük kavga. İkimiz de çok kızgındık. Yatma vakti geldi. Eşim hadi barışalım dedi. Dedim olmaz, çok kızgınım. Dedi kural dedik. Barışacağız. Zoraki özür diledim. O da dedi. Sarıldık. O gece rahat uyuduk. Sabah kalktık, kavga unutulmuştu. 2 yıl oldu. Her kavgamızı aynı gün çözüyoruz. Yatmadan önce barışıyoruz. Bazen zoraki oluyor ama sabah her şey farklı. Bu kural evliliği kurtarıyor. Başka adam anlatıyor. Eşimle bir hafta konuşmadığımız olurdu. İkimiz de inatçı. Kimse özür dilemiyordu. Çocuklar ortada, mutsuz. Bir arkadaş dedi, abi şu kuralı uygula, gün bitmeden barış. Allah rızası için. Başladık. İlk kavgada çok zorlandım. Gururum izin vermiyordu. Ama dedim Allah için. Özür diledim. Eşim şok oldu. O da özür diledi. 2 saat önce kavga ediyorduk, şimdi barışıktık. 1 yıl oldu. Hiçbir günden fazla küs kalmadık. Çocuklar mutlu, ev huzurlu. Küslük bitince evlilik iyileşiyor. 5. kural, haftada bir sadece ikinizin özel zamanı. Çocuksuz, işsiz, telefonuz. Peygamber Efendimiz Hazreti Ayşe ile kaliteli vakit geçirirdi. Konuşur, eğlenir, yarışırdı. Bir kadın anlatıyor. Evliliğin 7. yılında 2 çocuğumuz vardı. Sadece anne baba olduk. Eş olmayı unuttuk. Hiç ikimiz yalnız kalmıyorduk. Konuşacak zaman yok. Eğlenecek zaman yok. Soğumuştuk. Bir arkadaş dedi, her hafta bir akşam çocukları anneye bırakın. İkiniz dışarı çıkın. Yemek yiyin, yürüyün, konuşun. Başladık. İlk hafta garip oldu. Ne konuşacağımızı bilemedik. İkinci hafta daha iyi. Üçüncü hafta güldük. 3 ay sonra birbirimizi yeniden keşfettik. O kişi hala oradaydı. Sadece anne baba rollerinin altında kaybolmuştu. Şimdi 2 yıldır her cuma akşamı bizim gecemiz. Çocukları kayınvalideme bırakıyoruz. Bazen dışarı çıkıyoruz, bazen evde film izliyoruz. Ama ikimiz, sadece ikimiz. Bu 3 saat evliliği canlandırıyor. Başka adam anlatıyor. İş, çocuklar, sorumluluklar. Eşimi sadece ne yapacağız, ne etmeliyiz konuşmalarında görüyordum. Romantizm bitti, eğlence bitti. Bir danışman dedi, ayda 2 kere bile olsa randevuya çıkın. Nişanlıyken nasıl yapıyordunuz öyle? Doğruydu. Nişanlıyken her hafta buluşuyorduk. Evlenince bıraktık. Başladık yine. Ayda 2 kere. Sinemaya, restorana, parka. Sadece konuşuyoruz, gülüyoruz, kendimizi hatırlıyoruz. 1 yıl oldu. Evliliğimiz eskisinden iyi. Çünkü sadece ebeveyn değiliz, hala eşiz, hala sevgiliyiz. 6. kural, eşinizin sevgi dilini öğrenmek. 5 sevgi dili var. Sözler, zaman, hediye, hizmet, dokunuş. Bir çift anlatıyor.
Ben sürekli hediye alıyordum eşime ama mutsuzdu, anlamıyordum. Bu kadar hediye alıyorum, niye mutlu değil? Bir kitap okudum. 5 sevgi dili. Öğrendim ki eşimin dili kaliteli zaman. Hediye değil, beraber vakit önemli. Hediyeleri azalttım, zamanı artırdım. Bir ay sonra çok daha mutlu oldu. "Nihayet anlıyorsun beni" dedi. Benim dilim sözler. O da öğrendi. Övmeye, teşekkür etmeye başladı. İkimiz de mutlu olduk. Çünkü doğru dilde konuşuyoruz. Başka kadın anlatıyor. Benim dilim hizmet. Eşim için yemek yapmak, evi temizlemek, ütü yapmak. Böyle sevgi gösteriyorum. Ama eşimin dili fiziksel dokunuş. O sarılmak, el tutmak, öpmek istiyor. Ben hizmet, o dokunuş. Yıllarca anlayamadık. Sonra öğrendik. Ben daha çok sarılmaya başladım. O daha çok ev işlerine yardım etmeye. İkimiz de kendimizi seviliyor hissettik. Çünkü doğru dili kullanıyoruz. Yedinci kural, birlikte dua etmek. Eşiniz için, evliliğiniz için, aileniz için. Peygamber Efendimiz buyurmuştur, kişinin kardeşi için gıyabında yaptığı dua kabul olur. Bir adam anlatıyor, 10 yıl boyunca hiç eşim için dua etmemiştim. Sadece kendi dualarım. Bir gün öğrendim, eşin için dua et, melekler senin için de dua eder. O gün başladım. Her namaz sonrası, Ya Allah, eşimi koru, mutlu et, sağlık ver. Her gün. Bir ay sonra eşim değişti. Daha mutlu, daha huzurlu. Ama ben de değiştim. Daha sabırlı, daha anlayışlı. Dua bizi ikisini de değiştirdi. Şimdi 3 yıldır her gün eşim için dua ediyorum. Evliliğimiz hiç bu kadar iyi olmamıştı. Başka çift anlatıyor. Zor zamandayız. Maddi sıkıntı, hastalık, stres. Her şey kötü gidiyordu. Kavga ediyorduk sürekli. Bir gece ikimiz oturduk, ağladık. Sonra beraber dua ettik. İlk defa. Ya Allah, bize yardım et. Evliliğimizi kurtar, bize huzur ver. İkimiz ağlayarak dua ettik. O gece bir şey değişti. Sabah kalktık, daha hafif hissettik. Problemler hala vardı ama birlikte olduğumuzu hissettik. Her gece yatmadan önce beraber dua etmeye başladık. 6 ay sonra her şey düzeldi. İş bulundu, sağlık geldi, huzur geldi. Dua evliliği kurtarıyor. Çünkü Allah'ı ortağınız yapıyorsunuz. Şimdi kendine sor. Bu 7 kuraldan kaç tanesini uyguluyorsun? Namaz beraber kılmak, her sabah beraber mi? Seni seviyorum demek, her gün söylüyor musun? Ailelere saygı, kayınvalide, kayınpeder ile iyi misin? Gece barışmak, küs yatıyor musun? Özel zaman, haftada sadece ikiniz vakit geçiriyor mu? Sevgi dili, eşinin dilini biliyor musun? Beraber dua, eşin için dua ediyor musun? Eğer 7'sini de yapıyorsan, mükemmel. Evliliğin muhtemelen harika. Bu videoyu izlediğiniz için Allah razı olsun. Eğer evliyseniz bu kuralları deneyin. Yorumlarda paylaşın. Hangi kuralı uyguladın? Nasıl değişti? Birbirimize ilham olalım. Unutmayın, evlilik sadece iki insan değil. Allah, sen, eşin. Üçlü bir ilişki. Allah'ı ortaya koyunca evlilik mükemmel oluyor. Ya Rabbimiz, evliliklerimizi huzurlu kıl.
Eşlerimizi gözümüzün nuru, kalbimizin sükûnu yap. Aramıza muhabbet koy, merhamet koy, şefkat koy. Kavgalarımızı azalt, anlaşmamızı artır. Birbirimize sabır ver, birbirimizi anlamayı nasip et. Çocuklarımızı salih evlat yap. Ailelerimizi koru, evlerimize bereket ver, huzur ver, mutluluk ver. Bizi ölene kadar beraber tut. Cennette de beraber et. Amin ya Rabbel alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Sübhaneke Allahümme ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etübü ileyk. Vallahu alem. Allah en doğrusunu bilir.